Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün sizlere farklı tat, farklı lezzet zeytinli pide yapacağız. Çekirdeğini çıkarıp küçük küçük doğradığımız yeşil zeytinle yine aynı şekilde çekirdeğini çıkarıp küçük küçük doğradığımız siyah zeytini karıştırarak pide yapacağız. Siz isterseniz ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Üzerine bir miktar da küçük küçük doğradığımız dil peynirinden ilave edeceğiz. İç malzemelerimiz siyah zeytin, yeşil zeytin ve dil peyniri. Yeşil zeytinimizi, siyah zeytinimizi ve dil peynirimizi bir kaba koyarak karıştıralım. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ederek zeytinyağımızı güzelce yedirelim. Pide hamurlarımız hazır. Pide harcımızı da hazır ettik. Artık pidemizi yapabiliriz. Oklava yardımıyla hamurumuzu inceltelim. Hamurumuz yeterince inceldi. İçerine harcımızı koyarak pidemizi yapabiliriz. Pidemizi hazır ettik. Artık fırına vererek pişirebiliriz. Pidelerimiz pişti. Nar gibi de kızardı. Eminim çok da lezzetlidir. Afiyet olsun. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hoşça kalın.